Kuş konduğu dalın kırılmasından korkmaz. Çünkü güvendiği dal değil, kendi kanatlarıdır. Bir avcının tüfeği de tıpkı kuşun kanatları gibi gözü kapalı güvendiği bir parçası olmalıdır. 35 yıl önce bir torna tezgahında üretime başlayan Kral Arms, şimdi her çalışma gününde ürettiği binlerce tüfeğe bu güven için emek veriyor. Yılda 100 bin avcı yeni bir kral tüfeği alıyor ve her yıl 150 bin havalı tüfek tutkunu bu güven sayesinde yeni bir kral ürününe sahip oluyor. 35 yılda üretilen milyonlarca kral imzalı tüfek, 40'tan fazla ülkede güven ve kalite övgüleriyle kullanılıyor. Bütün kral tüfekleri sahada uzmanlar tarafından test ediliyor ve ihtiyaçlara göre tasarımlar şekillendiriliyor. Her geçen gün avcıların ve tüfek tutkunlarının sahadaki ihtiyaçları değişirken Kral her gerekliliği onlar için önceden düşünüyor. İnovasyona ve hıza büyük önem verilen devasa entegre fabrikasında 25 ayrı ana ve onlarca alt model tek bir çatı altında üretiliyor. Tasarımdaki bu özen ve yılların üretim tecrübesi her sene 250 bin tüfeğin aynı standartlardan bir milim bile sapmamasını sağlıyor.
Her bir tüfek için kullandığı kalıpları dahi kendi bünyesinde üretebilen Kral Arms fabrikasına sadece en kaliteli ham maddeler giriyor. Kral'ın ustalıklı üretimi ve entegre makineleri sayesinde bu ham maddeler günün sonunda dünyanın dört bir yanına gitmeye hazır tüfekler olarak fabrikadan çıkıyorlar. Her nişan aldığında bu güveni sahibine hissettiren kral tüfekleri yıllar boyunca dayanıklılıklarını koruyup en üst düzeyde performans veriyorlar. Kral'a bir tüfek sipariş ettiğinizde karşılık olarak yalnızca bir teslim süresi ve fiyat almazsınız. Sizin güveninize karşı Kral Arms'ın sözünü alırsınız. Bu söz her ustanın, her çalışanının aynı hedef için çalışmasıyla ortaya çıkar. Erişilebilir fiyat, mükemmel kalite. Kral Arms, söz verdiğimiz gibi.